Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere dolgulu mekik oyası nasıl yapıldığını göstereceğim. Şu şekilde. Normalde bu e, mekik oyası yaparken şu aradaki dolguları yapmıyor, yapmıyorduk. Şimdi ise bu aradaki dolgular nasıl yapıyor onları göstereceğiz. E, mekik oyamız şu şekilde. Ama ben bugün papatya yapmayacağım. Papatyayı ikinci dersimizde yapacağım. Bugün ise sizlere mekik oyasını nasıl sarmasını, nasıl sarıldığını göstereceğim. Mekik oyasını şu şekilde bir önceki videomuzda şey yapmıştık, sarmıştık ipliğe nasıl sarılacağını. Ee, şimdi bunu ben mekik oyasını iki iplikle biliyorum. Tek iplikle bilen arkadaşlar tek iplikle de yapabilir. Şu şekilde e, beyaz ipimle turuncu ipimi şu şekilde birbirine ekleyeceğim öncelikle. Şöyle birbirine ekledim. Ucunu makasla keseceğim şu fazla olan yerini. Şimdi arkadaşlar e, normalde biliyorsunuz dört ders biz mekik oyasını çekmiştik. Hani nasıl yapıldığını, sık iğnesi nasıl atıldığını, nasıl papatya e, kirpiklerinin yapıldığını. Şimdi ise aynı mekik oyasını yapılışlarını filan bilen arkadaşlar aynı mekik oyasının e, dolgusunun nasıl yapılacağını göstereceğim. Şimdi arkadaşlar diğer mekik oyasını yaparken de gösterdiğim gibi e, şu şekilde ilk önce fazlalığı e, küçük parmağıma doluyorum. Bana şu kadar yer kalacak. Normalde diğer mekik oyasını yaparken ipi şu şekilde alıyorduk. Şu şekilde. Bunda tam tersi. İpi şöyle alıyoruz. Yani bu diğer ipte bağlı olan taraf arkada kalacak. Şu küçük parmağımıza dolayıp da sıkıştırdığımız ip şöyle önde kalacak. Şimdi arkadaşlar bunu normal diğer mekik oyasını bilenler bilir. Öncelikle ipe şu şekilde sabitledik. Şimdi bu diğer ipte kayan taraf, yani şu küçük parmağıma doladığım taraf ip önde, diğeri ise arkada. Şu şekilde e, ipimi açarak biraz ipimi bollandırarak e, şu şekilde tutuyorum arkadaşlar. Öncelikle başlamak için tutmuş olduğum pozisyon şu. Şimdi ise e, ilk önce şöyle tuttum. Şu ipi e, orta parmağıma, şu düğümü orta parmağıma getirdim. Şu benim kımıldayan ipim, yani e, ipten gelen ipim. Şu ise sabit olan ipim. Şimdi şu orta parmağımı aşağı indiriyorum. İpi orta parmağıma yaslıyorum. Şu gelen ipi.
Şimdi arkadaşlar tutuşum şu şekilde, ne kadar görünüyor bilmiyorum. İp orta parmağımda şu şekilde sabit. Şimdi mekiğimle e, bunda önemli olan ilk atışlar buradan. Diğer atış da buradan, yani arka taraftan, buradan değil. Şimdi atışımı, yani mekiğimi buradan geçiriyorum arkadan. Bir, tekrar geçiriyorum. İki. Şimdi diğer taraftan, yani şuradan geçireceğim. Tutuş şu şekil. Buradan aldım. Tekrar içinden geçiriyorum. Şu şekilde. Tekrar arkadan aldığım ipi şimdi içinden mekiği geçiriyorum. Mekiği, yani püf noktalardan bir tanesi mekiği ilk önce şu alttan geçirmek. Şu şekilde tekrar içinden geçirmek. Şu şekil başladık. Şimdi tekrar şu şekilde yapıyoruz. Tekrar alttan, sonra içten mekiği geçiriyorum. Yani püf noktalarımızdan bir tanesi mekiği dıştan içe alıyorum birincisinde, ikincisinde ise içten dışa, arkadan şu şekilde öne alıyorum arkadaşlar. Şu şekilde şu gelen ipimi şu şekilde sabitliyorum. Biraz daha daraltacağım. Çok bol olmasına gerek yok çünkü. Şimdi tekrar şöyle arkadaşlar şu şekilde şu şekilde başladık. Şimdi ben size tekrar göstermek istiyorum. Çünkü e, ipi tutuş gerçekten çok önemli. Ben bu şekilde yapıyorum. Belki farklı şekilde yapan arkadaşlar vardır. Şimdi tekrar kestim. Mekiğin ipiyle diğer ipi birbirine ekledim. Normalde burayı biliyorsunuz, ucunu çakmakla yakıyoruz. Şurayı.
Şimdi ipin fazlalığını baş parmağıma doluyorum. Şu şekilde doladım. Normalde, normalde şöyle pratik hemen alırdık. Yani normalde aldığımızda şu ipe sabit olan ip önde kalırdı. Diğer ipi arkaya alırdık. Çünkü işimizi şuraya yapardık. Ama şimdi tam tersi şu şekilde. Yani bu bakın ipin alımına bakın. Şöyle parmağımla itiyorum. Diğer ipe bağlı olan yer arkada. Kay, küçük parmağımıza bağlı olan, yani sabit olan ip ise önde olacak. Şu şekilde. İkisini birbirine ekliyorum. Bu işlemi zaten diğer dört dersimde de anlatmıştım. Şimdi şu şekilde öncelikle şöyle üç parmağıma geçirdim. Üç parmağıma geçirdikten sonra şu orta parmağıma bu düğümün üzerine sabitliyorum. Görünüş şu. Görünüşte bir buna geçireceğiz, bir buna. Yani şuradan zikzak, ipin iki kenarını zikzak geçireceğiz. Şimdi tekrar başlıyorum. İlk önce mekiğimi buradan alttan geçiriyorum. Şu şekilde. Sonra bu taraftan geçiriyorum mekiğimi. Şimdi bu tarafa da aynı yapıyorum. İlk, ilk mekiğimi şuradan içe, yani dıştan içe geçirdim. Sonra içten dışa geçirdim. Tekrar mekiğimi dıştan içe aldım. Şimdi içten dışa aldım. Tekrar bu tarafa geçtiğimde mekiğimi dıştan içe aldım. Şimdi tekrar içten dışa aldım. Şimdi buradaki e, bu e, dolguyu buradan buraya istediğimiz büyüklükte yapmak için bu, bu parmağımızı gereceğiz. Bu parmağımızı ne kadar gerer, gerersek bu iki arasındaki dolgular bize e, zemin hazırlayacak. Mesela ister buraya kadar doldururuz, ister buraya kadar. Şimdi tekrar iki tane oldu. İki dolgu oldu. Şöyle, şöyle üç, şöyle dört, şöyle beş, şöyle altı, Şöyle yedi yapıyorum. Şimdi sekize geçiyorum. Şimdi ben sekiz tane yaptım. Görünüş şu. Şimdi arkadaşlar kirpikleri yapmak için ipimi buradan boşandırıyorum. Tam tersine çeviriyorum. Yani ipin ön yüzü, yani ipin e, kaymayan, ipin kayan tarafı bu sefer önde, İpin kaymayan tarafı ise diğer yerde. İpimi tam elimde değiştirdim. Aynı diğer mekiğe devam eder gibi. Şimdi arkadaşlar kirpiklerini yapacağım. Bir, iki tane sık iğne yaptım. Buraları anlatma gereği duymuyorum. Çünkü zaten dört videomda ben bunları e, anlattım arkadaşlar. Şimdi şu şekilde dolgumuzun üzerinden kirpik yapmaya devam ediyoruz. Bir, birinci kirpik, aralarda iki dolgu, ikinci kirpik, aralarda iki dolgu, üçüncü kirpik, pardon arkadaşlar, üçüncü kirpik, aralarda iki dolgu, dördüncü kirpik, aralarda iki dolgu, beşinci kirpik, aralarda iki dolgu, altıncı kirpik, aralarda iki dolgu, yedinci kirpik, aralarda iki dolgu, sekizinci kirpik, aralarda iki dolgu. sekiz tane kirpik yaptım. İsteyen istediği kadar kirpik yapabilir arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl? Şimdi görünüş bu. Bizim mekiğimizin, bir papatyamızın bir dalının görünüşü bu. Şimdi şu şekilde tutuyoruz. Görünüş bu. Şu şekilde tuttuk. İpimizi çekiyoruz. İpimizi çektik. Şu şekilde sabitleştirdik. Şimdi bu ip burada yukarıda kaldı. Bunu nasıl aşağı indireceğiz? Şurada kaldı, yani beyazın yanına indirmemiz gerek. Normal ipimizi oraya sabitliyoruz. Şimdi Görünüm bu. Görünüm bu arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz, e, kanalıma abone olmanızı istiyorum. El İş Sevenler grubuma, Kurdeleden Çiçek Yapımı grubuma ve w w w nokta bilgievim nokta net adresine bekliyorum arkadaşlar. Gruplarıma üye olup diğer arkadaşlarım yaptıklarını da gruplarda görebilirsiniz arkadaşlar. Benim bütün videolarımı istediğiniz gruplarda paylaşabilirsiniz. Problem yok arkadaşlar. Grubuma abone olunuz ve kolay gelsin.